İkinci fırın açılacak ama aynı zamanda un fabrikası da açılacak. Çünkü kendi buğdayımızı yetiştiriyoruz, kendi mısırımızı yetiştiriyoruz. Kendi un fabrikamızda bunları öğüteceğiz ve fırınlarımızda da bu unları kullanacağız. Ve maliyet de ister istemez daha çok düşecek. Bizler ekmek fabrikasından zarar etmiyoruz. Birim fiyat her ay ortaya çıkartılıyor ve o birim fiyat üzerinden ne kar ediyoruz ne zarar ediyoruz. Yani işletme mantığı bu şekilde gidiyor. 200 gram ekmek 1 lira. Yani 1 lira bizim şu anki başa baş bir fiyatın ortaya çıkması. O yüzden de zaten bu kadar sıkıntılı, ekonomik sıkıntıların olduğu bir dönemde bu şekilde ekmek fiyatlarını zam yapmıyoruz ve gramaj olarak da hiçbir zaman düşürmeye gitmeyeceğiz.
Bildiğiniz üzere Tarsus'ta ekmek fiyatları şu an 1 TL'den satışa sunuldu. Başkanımız Haluk Bozdoğan vatandaşların her koşulda yanında olduklarını ve ekmeğe şu anlık zam düşünmediklerini belirttiler. Şu an Türkiye'nin en uygun fiyatlı ekmeği olma özelliğini taşıyor. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yani ben her gün hemen hemen gelip alıyorum. Çok da güzel, lezzetli de. Fiyat olarak da çok iyi. İnşallah böyle devam eder.
Belediyenin bu tip dar gelirlere destek amaçlı çalışmalarını takdir ediyorum. Devamını diliyorum.
Teşekkür ederim kızım belediye başkanına. Çok teşekkür ederim. Biz memnunuz yani. Şu anda ekmeğin satıldığı 1 liradan memnunuz. Ama bir iki fırın daha açması lazım. Çünkü halk görüyorsunuz sıra, belki 1000 kişi sıra var. Çok sıra bekliyoruz. Yani bir iki fırın daha açsa çok seviniriz.
Yoğunluktan kaynaklı olarak inşallah ikinci fırın da açılmak üzere.
Yani.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yapılıyor mu?
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim kızım. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Bildiğiniz üzere şu an belediye ekmek fırınlarında ekmekler 1 liradan satışa sunuldu.
Vallahi çok iyi olur. Bir fırın daha kurulsa daha memnun oluruz.
Evet ve şu an Türkiye'nin en uygun ekmek fiyatı şu an Tarsus'ta.
Eğer bu fırın olmasaydı şimdi ekmeği 2,5'tan aşağı yiyemezdik.
Kesinlikle.
Hı hı.
Memnunsunuz yani.
Tabii.
Sabahtan belli cebimde 500 lira vardı, 50 lira para kaldı.
Bitti. Ay başını getiremeyeceğim.
İşte bu yüzden de belediyemiz halkın yanında olduğunu belirterek ekmek fiyatını her yerde 2,5'ken burada 1 lira yaptı.
Ya teşekkür ediyoruz. Yani biz belediyeye teşekkür ediyoruz. İyi ki varmış. Yani böyle vatandaşlarımız şu vaziyete bak kızım ya. Allah razı olsun.
Haluk Bozdoğan yani belediye başkanımıza teşekkür ederiz ama yani belediyede sadece 1 lira olması yani yoğunluk üzerine oluyor. Bakkallarda da uygun fiyatlar olursa yani daha memnuniyet bir şekilde ya da belediyenin bakkallara ekmek dağıtarak aynı şekilde 1 lira üzerine satılması daha iyi olur yani.
Fiyattan memnunsunuz yani.
Evet. Belediyenin satış fiyatlarından memnunuz ama bakkallarda 2,5 lira olduğu için yani yoğunluk belediyeye daha çok oluyor.